Herkese merhabalar. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle 1990 senesine geri dönüyoruz ve Lego'nun uzay temasının alt teması olan M:Tron temasından 6811 Pulsar Charger seti inceleyeceğiz. Oldukça ufak bir set. İsterseniz kısaca yapım kitabına bakalım, yapım kılavuzuna bakalım. Kutusu yok bende setin maalesef. İkinci el olarak aldım ben bu seti. Oldukça güzel, arkada retro bir fonda uzay aracımızı görüyoruz. Minifigürün yapımıyla başlıyor kılavuzumuz. Gene arkada devam ediyor. Toplam 8 aşamada bitiriyor. Burada ufak plaka var. Kusura bakmayın. Çok da fazla okunmayalım. Şimdi isterseniz aracımıza bakalım. Evet. Aracımız ufak bir uzay aracı diyebiliriz. Minifigürümüzü çıkartalım. Birazdan minifigürümüze ayrıca bakalım. Kırmızı, siyah M:Tron renkleriyle renklendirilmiş. Altta modified plate'lerle yere konmasına ve yükselmesini sağlayan parçalar var. Gene arkasında bir motor parçası ve anten parçası. Gene önde de lazer silahları. Hepsi transparan neon sarısı renginde. Bu sete ekskluzif olarak printed parça, M:Tron logolu bu gördüğünüz parça. Yekpare neredeyse aracın kırmızı kısmı tamamını kaplıyor. Gene arkada bir oturma kısmı var. Araç kontrolü olarak ilginç bir şekilde araç uçan araç olmasına rağmen bir tane direksiyon koymuşlar ve bir tane de burada el freni gibi yanda ya da hız arttırıp yavaşlatan şekilde fren, el freni görünümünde bir parça eklemişler. Evet, set basit, ufak bir set diyebilirim. Şimdi isterseniz figüre bakalım. Figürümüz klasik bir M:Tron figürü. Vizörü kalkabiliyor. Transparan neon sarısı dediğimiz gibi vizör. Sadece göğsünde baskısı var. Arkasında herhangi bir baskısı yok. Sırtında tüpü var. Elinde bir telsizi var. Eski tip telsizler biliyorsunuz, bunun arka kısmı değişebiliyor. Yeni telsizler modlarında farklı artık. Beyaz bacaklar, beyaz kollarıyla oldukça retro bir görünüm var. Benim için de nostaljik değeri var bu figürün. Beacon Tracer adlı set incelemesinde de söylemiştim. Bu figürler benim için ekstra değerli diyebilirim. Ekstra önemli nostaljik açıdan. Tasarım olarak da oldukça güzel. Oldukça temiz bir tasarımı var. Tabii ki günümüzdeki figürlerle kıyasla oldukça sade olduğunu söyleyebilirim bu figürün. Seti genel olarak değerlendirdiğimde zamanına göre oldukça güzel, oldukça eğlenceli bir set olduğunu söyleyebilirim. Benim ilk M:Tron setim bu arkadaşlar. İlk uzay setim değil ama ilk M:Tron setim. İlk uzay setim minifigür paketiydi. Ondan sonra aldığım belki de ilk uzay aracı setiydi. O yüzden bu benim tabii ilk orijinal setim değil. Ben bunu ikinci el olarak aldım daha sonradan.
Oldukça da iyi kondisyonu sayılır diyebilirim. 1990 yılından kalmış bir figür olarak. Şurada gördüğünüz vizörde bir kırık var ama bu vizörü tabii ki ben de bu vizörden çok fazla sayıda olduğu için onu değiştirebilirim. Seti aldığım ikinci eldeki orijinal haliyle bırakmak istedim şimdilik ama daha sonra hasarlı, kusurlu parçaları, çizik parçaları daha iyi durumdakilerle değiştirme şansım tabii ki var. Set tasarımı olarak oldukça güzel. Zamandaki klasik figür, klasik Space zamandaki araçlara benziyor. Özellikle bu parça daha önceden Klasik Space'te de oldukça sık kullanılan bir parçaydı. Onların üzerinde başka logolar vardı tabii ki. Bu M:Tron logolu versiyonu, kırmızı versiyonu o açıdan oldukça güzel. Setin içerisinde sadece bir tane printed parça var. Başka printed parça yok. Tabii ki neon sarısı parçalar da oldukça güzel detaylar. Tabii ki ben bu setten daha fazla bir yerlerde bulursam almayı düşünebilirim. Ama tabii ki koleksiyon olarak bir tane elimde olması yeterli. Bir tane de küçüklüğümden kalan var. İki tanesini bozmadan saklarım diye düşünüyorum. Bu setle ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.